iki bin yirmi yılını acısıyla tatlısıyla geride bırakırken iki bin yirmi bir yılının bir önceki yıldan daha güzel geçmesini diliyoruz. Yeni yılda herkesin en büyük dileği bu yıl boyunca yaşadığımız felaketlerin bir daha tekrarlanmaması ve bir türlü kurtulamadığımız koronavirüsün bir an önce hayatımızdan çıkmasıdır. Yeni yılda Nazım Hikmet'in söylediği gibi yaşamayı ciddiye alacağız. iki bin yirmi bir senesinde herkese önce sağlık, mutluluk, huzur ve bereket dolu bir yıl olmasını dileriz. Her gün bir önceki günden daha güzel olsun. İyi seneler. Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Vakfı Öğrenci Komitesi seyircilerimiz için Nazım Hikmet'in yaşamaya dair şiirini hazırladılar.
Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela.
Yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın.
Yani o derece öylesine ki, mesela kolların dağı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlükleri.
Beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için.
Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde.
Yani öylesine seveceksin ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin.
Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için, yaşamak yanı ağır bastığından.